Kahramanmaraş merkezi depremlerde büyük yıkım yaşayan Malatya'da birçok zanaat ustası kent dışında çıkış yaparken geride kalanlar ise ayakta kalmak için direniyor. Kahramanmaraş merkezinde etkilenen on bir ilden biri olan Malatya'da birçok zanaat ustasının iş yeriyle evleri de hasar gördü. Depremde iş yeri yıkılan elli dokuz yaşındaki deri ustası Mehmet Acil, kent merkezinde temin ettiği bir konteynerde mesleğini sürdürerek ayakta durmaya çalıştıklarını söyledi.
bin dokuz yüz altmış dört Malatya doğumluyum. yetmiş altıda meslek hayatıma başladım. O gün bugündür ayakkabı sektöründen bugünlere kadar geldik. Son yirmi senedir çantacılık yapıyorum. Çanta tamiri yapayım yani. Ayakkabı sektörü biraz, nasıl anlatayım, eski gücü yok. Biraz e, azaldı. Bırakanlar oldu. Biz de yaptık, bıraktık. İkinci bir meslek olarak son yirmi senedir çantacılık yapıyorum. İnşallah Malatya'ya bir faydamız oluyordur. Çünkü çantalar çok pahalı. Biz de durumu olmayanlara yardımcı oluyoruz burada. Tamiratla kurtarmaya çalışıyoruz çantaları. altı Şubat depreminde ben eski S O S binası denilen belediye ait bir binaydı. Oradaydım. Deprem zamanı orası çökmedi ama yıkıldı. Yıkılınca biz de bir süre eşyalarımı aldım, eve götürdüm. Biraz gezdim, Ankara'da kaldım biraz. Ondan sonra bu konteyneri ayarladım. Son iki üç aydır da burada Malatya'ya hizmet edeyim. İşlerimiz çok şükür. İdare edeyim. Vatandaşa bir faydamız olsun diye ben burada, şu anda benim bu mesleği yapan bir iki üç arkadaşımız var. Her birimiz bir tarafa dağıldık. Ben buradayım. Bir arkadaşımız Yeşilyurt'ta. Bir arkadaşımızın daha yerini bilmiyorum nerede olduğunu. Bu şekilde devam edik. Ayaktayız, yıkılmadık. Şu anda her türlü çanta geliyor. Valizden tutun okul çantaları, evrak çantaları, bu bayanların kullandığı çanta ne fark etmiyor. Her türlü çanta da geliyor tamire. Yani ortalama bir valiz sekiz yüzden bir arası normal bir şekilde o tekeri ya da fermuarını ya da çekçeğini değişebiliyoruz. Bunlar da yüz, yüz elli, iki yüz liraya kadar bir milyarlık çantayı kurtarıyor. Vatandaşa faydası oluyor. Çırak mesleğe gelmiyor. Gelse de onu doyuramayız. Şu anda mesleğimizde çırak yetişmiyor. Yani bizden sonra kim yapar? Yetişir mi, yetişmez mi onu da bilmiyorum. Malatya bir an önce ayağa kalksa, herkes dükkanlara geçse, yeni yerler yapılırsa biz de rahat ederiz. Vatandaşımız da rahatlıkla gelir bizi bulur. Şu anda bizi bulmak için zorlanıyorlar yani. Konteyner ama hangi konteyner, nerede? O ona soruyor, ona soruyor. Yani sonu bulunuyor ama e, vatandaş biraz zorlanıyor yani.